Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Lumbertage'ın oynuyoruz. Ben ya Lumbertage'ın işte. Şey oynuyoruz ya ama neydi onun ismi ya? Kestere Kralı oynuyoruz işte. Bu sefer de bunu oynayalım. Hep başka oyun oynuyoruz. Hep o patlatma oyununu oynuyoruz. Şu kamerayı da bir sabitleyemedim ya. Tövbe. Neyse hadi bakalım. Şimdi buz ağacımızı alıp gideceğiz. Siz yokken ben oraları patlattım ya. Dümri diye kankam vardı. Burası dökülüyor dedi. Sonra hep dökülmeye başladı. Her gün dökülmeye başladı. Şimdi hadi bakalım. Takla ters attıydı her şey. Her şey baştan başlıyordu az kalsın. Çıkış yolunu biliyorum artık. Hala çıkıyoruz. Gelmedik. Bak burada şuradan düşerseniz her şey en baştan. Çünkü takla ters atar. Ve öyle kalır. Heh, bakın burada yol. Bir de bu yolu bilmeyenler için de iyi oldu ha. Yolda gösteririm nereden gittiğini. O hani satıyoruz ya odunları, orada var. Oradan dönüyorsunuz, dümdüz gidiyorsunuz. Sağa dönüyorsunuz, dümdüz gidiyorsunuz. Abla sesini kıs. Sonra da buraya geliyorsunuz, gösteririm ben size. Anlamayanlar için göstereceğim. Bak gidene kadar oraya zıplayacağım. Şu an ben zıplamıyorum. Otomatik. Gelelim hiçbir yerde yok. Abi hala zıplıyorum. Ama bakın. Otomatikten bıraktım neyse ya. Niye zıplayarak gidiyoruz ki?
Ay ben buraya çıkıp geleyim ya. Çok uzun çıktım arkadaşlar. Bakın burada üzgün yüz var. Bakın burada üzgün yüz var. Neden var bilmiyorum. Hiç sorgulamayalım onu. Değil mi? Neyse hadi bakalım. Bismillah. Arkadaşlar kasmıyor. Çift tıklama yaptım. Oo büyük bak bu. Ha bunları böyle iki kere taşıyarak getiririm diyecektim de. Arkadaşlar şuradan ederseniz her şey hiçbir şeye baştan başlama. Buraya indikten sonra bunu bundan bulabileceksiniz. Hadi lan git. Oğlum bak beni düşüreceksin ha. Buradan düşerseniz her şeye baştan başlıyor zaten. Ve 2 saat oraya atla, atla. Arkadaşlar videom bitebilir ha. Bir tane video silmem lazım ya. Video her an bitebilir. Çünkü depolama alanım dolu. Ve ben de bunu fark etmeyebilirim. 3 tane yeter ya. Sonuçta 38K paramız var. Ana bunlar niye kilo olmuş? Direkt buradan atlarsın gidersin. Uca çık. Hoppa. <laughs> Oha oğlum. Kestirme yolu çok güzel. Çok güzel kestirme buldum. Şuna bakın hiç oradan. Aa. Şu kestirme işe yaramaz. Şuradaki kestirme hiç işe yaramaz. Buradaki. Şu. Burası yarar mı? Yaramaz. Hı. Şimdi onları aşağı inip alacağız. Kestiklerimizi aşağı atmıştık ya. Onları alacağız.
Hop. Nereden ineceğiz? Diyenler var. Bak nereden ineceğimizi ben de karıştırıyorum. Ve gerçekten karıştırıyorum. Şu an ben neredeyim? Şuradan mı geldik? Yo. Oğlum nereden ineceğiz lan? Heh tamam buldum buldum. Bu aşağıda değil arkadaşlar. Şurada. Hayır. Az kalsın. 0,1 saniye kalmıştı. Şuradan atlarsanız bir şey olmaz. Bak video her an bitebilir. Şu an bile bitebilir yani. 7 dakika oldu yani. Niye bitsin ki neyse. Buradan da çıkamam yoksa video biter. Ve kaç dakikam? 7 dakikam boşa gider. 7'ye 44 geçiyor şu an. 46 47 falan yani gidiyor. <laughs> Ya saat ya. Dün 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 dün. 8 dakika oldu. Şuradan atlarsanız öldünüz. Şuradan. Dur mouse'la geç. Şuradan atlarsanız buradan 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 atlarsanız mouse'un olduğu yerde ölürsünüz. Arabayla yani. Her şey en baştan. Şimdi abi sen inemedin diyebiliyorsunuz. Proloğumu göster. <laughs> Elimi çıtlatacağım. Oh! Ay. Oh! Hay ananın ya. Nasıl düştün ya sen? Neyse hadi bakalım.
Biz nereden bulacağız şimdi onları? Gitti. Bay bay. Parçalar gitti. O parçalar mı gitti lan? O parçalar gittiyse. Nereden attık onu da bilmiyorum ben. Nereden yuvarlandı gitti yani. Aa, çıkış burada. Baştan mı lan? Hile kullanarak çıkarım ya. Ha, burada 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 burada. Ha, buradan gitmiş. Bir kere arabamın tekerlekleri sıkışmıştı buna. Gidememiştim, en baştan başlamıştı. Ben boşuna demiyorum dikkat edin bunlara diye. Tabii başkaları diyordur. Şu an video bitebilir. Şunu da alalım. Biz 3 tane kesmiştik. Üçüncüsü kayıp abi. Evet, zaten bayağı bir para kazanacağız. Çıkışa gidiyoruz. Arkadaşlar bakın benim tuzağıma. Bakın benim bombam burada duruyordu. Onu eve götüreceğim. Aa! Tamam, onu şimdi eve götüreceğim. Aa! Ay, onu eve götüreceğim. Sonra bir dahaki buraya geldiğimde video kaydını başlatacağım. Sizlerle beraber patlatacağız. Heh, bakın ah. Benim evim burada. Benim ev bu. Tata, selamun aleyküm.
Oradan gideceğimi düşünürseniz yanılırsınız. Tabii ki de buradan gideceğim. Burası benim bagajım. Aç şu kapıyı ya. Kapıyı da kapat. Bir şey de yaptı. Al işte, ben buraya sığmıyorum. Aman. Bu arada 2K para verebiliyor. Bunların bazıları 2K çıkıyor. Tam ucundan kestim. Uy, A yaptı. Benim adımın baş harfi A. Ahmet. A'yı da sokak buraya. Gir. Diğerine ne oldu lan? Diğeri çıkmış. Uça! Sen de git arkadaşlarına. Hayır arkadaşlar, oradan çıkarmayın. Çok küçük bir parçayı buradan çıkarıyoruz. Bakın. Küp gibi çıktı. Bir de kayıyor ya. Şuna bakın, kayıyor. Birleşecek gibi hissediyoruz. Ah! Az önce ne oldu? İnşallah video bitmez. Videoya bakmıyorum çünkü. Bazen bakıyorum ama. Tak tak kırdım. Çünkü bende üçlü balta var. Şu işte ya. Bakın bu. BCK yazıyor şurada. Fotoğraf da aldım. Dur lan. Profil resmimi böyle yapacağım. Zırh. Profil resmimi böyle yapacağım. Üç tane birden kırdım.
Ya kayması çok güzel. Çarptı birbirlerine. Arkadaşlar, benim 81K'ya gereğim yok. Ben bunları satınca ooo belki baya bir para gelecek. Bunu da yanlışlıkla gönderdiğim için. Bu da mini mini minnacık oluyor ya. Aa, benim kamerama ne oldu? Niye net yapmıyorsun? Hı. Aha, arkadaşım girdi. Oo. Ama arkadaş çekemem ya, telefon var. Ha doğru, ben bunu takıyorum ama size ses gelmiyor. Ben size konuşayım. Size taktım mikrofonum. Heh, arkadaşlar. Yine ses gelmiyor. Lan. Sesi bozuk lan. Hı. Vallahi ses yok. Beni duymamış olabilirsiniz arkadaşlar. Ama çünkü mikrofondan konuşuyorum şu anda. Sesim kesilebilir. Benden günah gitti. Sesim kesilebilir.
Kesilirse beni ilgilendirmez. Şarkısı çok sade oldu ya ama. Şarkısı çok sade oluyor ya bunlar. Al işte. Ah, tamam. Ay! Lan! Hala ses yok. Aa. Durun.